Merhaba arkadaşlar, HTC lansmanındayız. Bugün bizlere iki tane telefon tanıtıldı. Orta segmentte yer alan HTC One'ın kompakt hali HTC One Mini ile karşınızdayız. HTC One Mini 4.3 inç HD ekrana sahip, çift çekirdekli bir orta segment akıllı telefon. HD ekranıyla HTC One Mini'nin hemen hemen bütün özelliklerini üzerinde barındıran bir telefon. HTC BenQFit, Zoo, Boom Sound gibi özellikleri beraberinde getiren bir telefon. Telefon Eylül ayında, Ekim ayı ile birlikte, Eylül ayının sonuna Ekim ayının başıyla birlikte Türkiye'de yer alacak. Dilerseniz telefon kimliğine bakalım. HTC One Mini yazılım bilgisine baktığımızda 4.22 Android arayüzüyle geliyor. HTC Zoo ile canlı fotoğraf çekme, HD görünüm özellikleriyle One'ın hemen hemen yazılımsal bütün yeniliklerini üzerine barındıran bir telefon. Yine ultra piksel kamera deneyimini sunuyor. Telefonun tasarımına baktığımızda HTC One'ın dediğimiz gibi kompakt hali, kenarlarının plastik bir çerçeveyle kaplandığını görüyoruz. Yine ön panel HTC One'dan biraz daha değişik olarak yandaki inceliklerin biraz daha kalınlaştığını görüyoruz. 4.3 HD ekranıyla keyifli bir deneyim sunuyor. Arka panelde ise alüminyum kısmını biraz daha inceltildiğini görüyoruz. İlk deneyimlerimiz böyle. Ürün incelemesi geldiğinde görüşmek üzere.